Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu ile Sermaye Piyasası Kurulu'nun 2022 bütçesi üzerine söz aldım. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Bankacılık sistemi ve sermaye piyasası sistemi iki ayrı yapıdır. İdari ve mali yönden özerk olması gereken her iki kurumun görevi bu sistemleri evrensel kurallar ile sağlıklı bir şekilde çalıştırmaktır. Ne yazık ki bugünün Türkiye'sinde bu mümkün değil. Sizlere bunu sermaye piyasası özelinde somut bir örnekle anlatmak isterim. Yıl 2013. İktidarın kamu varlıklarını özelleştirme adı altında satıp savurduğu günler. Doğu Anadolu bölgesinde bulunan illerimizin elektrik dağıtım sistemi 128,5 milyon dolara satılıyor. Kime satılıyor? Çalık Kiler ortaklığına. Şimdi gelelim bu yılın Kasım ayına. Bu ortaklar Kasım ayında şirketteki kişisel haklarını yaklaşık 1/5'ini halka arz yöntemiyle sattılar. Biz kamuoyunu aydınlatma platformuna yapılan bildirimden şunu öğrendik. Ortaklar bu satıştan 1 milyar 474 milyon lira kazandı. Yani 8 yıl önce bugünün parasıyla %100'ü için 1 milyar 200 milyon lira ödeyen ortaklar aynı hisselerin yaklaşık 1/5'ini şimdi 1 milyar 474 milyon liraya sattılar. Aynı sistem, aynı altyapı. Hadi abone sayısında biraz artış olmuş olsa şirketin değerini katlayacak seviyede bir artış yok. Nasıl olduysa şirketin değeri 128 milyon dolardan 760 milyon dolara fırlamış. Aradaki fark 630 milyon dolar. Hadi diyelim altyapıyı yenilemek için her yıl 20-30 milyon dolar harcandı. Bu yatırım harcaması bile 630 milyon dolarlık değer artışını izah edemez. Değerli milletvekilleri, hukukçu arkadaşlarımız şu tanımı çok iyi bilir. Sebepsiz zenginleşme. Şimdi soruyorum sizlere, özetlediğim bu olay tam da bu tanıma uymuyor mu? Aslına bakarsanız bu zenginleşmenin perde arkasında bazı sebepler var. Altyapısı kurulu, geliri belli, gideri belli, abonesi hazır, elektrik dağıtım sistemi yok pahasına satılıyor. Sistemi alan ortaklar ikinci vurgunu da hisse satışı üzerinden yapıyor. İzin ve onay merci olan Sermaye Piyasası Kurulu da işte bu vurguna çanak tutuyor. Şimdi diyeceksiniz ki her şey kitabına uygun. Mevzuat ne emrediyorsa öyle yaptık. Doğrudur. Mutlaka kitabına uygundur. Uymuyorsa da uydurulmuştur. Ya da en kötü ihtimalle İçişleri Bakanı'nın dediği gibi sen yık, mahkeme kararı arkamızdan gelsin denmiştir.
Bugün Türkiye'nin başına musallat olan şey işte tam da bu yaklaşımdır. Kul hakkına göz dikmenin, emeği ve alın terini gasp etmenin meşru hale getirildiği, hukukun ayaklar altına alındığı, devletin kurum ve kurallarının bu tür işlere alet edildiği bir düzen kuruldu. Ve o düzen şimdi ülkemizi bir bilinmezliğe, bir felakete sürüklüyor. Böyle bir düzende ne sermaye piyasasında ne de bankacılık sisteminde adil, eşitlikçi ve evrensel kurallar işletilebilir. Böyle bir düzen ancak vurguncuyu, talancıyı, tefeciyi ihya eder. Onlara hizmet eder. Değerli milletvekilleri, böyle bir anlayışın gölgesinde hazırlanan bütçede doğal olarak vatandaşın değil, tefecinin, vurguncunun yüzünü güldürür. Bakın, bütçe teklifi ne zaman hazırlandı ve meclise sunuldu? 16 Ekim. Bugün 9 Aralık. Aradan geçen 55 günde Türk lirası %40'ın üzerinde değer kaybetti. Devletin, özel sektörün ve vatandaşın sırtındaki borç yükü katlandı. 55 gün önce yapılmış olan bütün hesaplar bugün alt üst oldu. Hesabı geçtim, hesabı geçtim. Bu bütçeyi uygulayacak olan bakan bile koltuğundan oldu. Bu iktisarsızlığın, bu öngörüsüzlüğün, bu hesap bilmezliğin bedelini milletimiz ödemek zorunda değildir. O yüzden hemen seçim, derhal seçim diyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Hazine ve Maliye Bakanlığı bütçesi üzerine Cumhuriyet Halk Partisi grubumuz adına söz aldım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Yine AK Parti iktidarının keyfine göre bir bütçe görüşüyoruz. Halktan kopuk, kendilerine dönük 20 yıllık AK Parti iktidarı her geçen gün kan kaybederken vatandaşlarımız da beceriksiz yönetimleri sayesinde her geçen gün yoksullaşıyor. Bugün geldiğimiz noktada döviz karşısında Türk lirası tarihinin en fazla değer kaybı yaşıyor. Türkiye İstatistik Kurumu gerçeklikten uzak enflasyon istatistikleri yayınlıyor. Türkiye İstatistik Kurumu rakamları ne çarşıyı ne pazarı ne de vatandaşlarımızın yaşadıkları geçim sıkıntılarını, yani bu ülkenin hiçbir gerçeğini yansıtmıyor. Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu Türkiye İstatistik Kurumu'na gidiyor ve bir genel başkana kapılar açılmıyor. Sonra Erdoğan çıkıp yok öyle randevu alınmadan bir devlet kurumuna giremezsiniz diyor. Çünkü korkuyorlar artık. Herkes her şeyin farkında. En sonunda her şeyin açığa çıkacağını biliyorlar. Değerli milletvekilleri, 20 yıllık AK Parti iktidarı olarak bu ülkeyi parsel parsel sattınız. Yerli ve millinin öneminden bahsederken ülkede yerli ve milli namına hiçbir şey bırakmadınız. Şeker fabrikalarımızı sattınız. Gübre fabrikalarımızı sattınız. Termik santrallerimizi sattınız. Limanlarımızı sattınız. Tütün fabrikalarımızı sattınız. Kamu mülklerimizi sattınız. Sümer Bankı, Etibank'ı sattınız. Petkim'i, Tüpraş'ı sattınız. Bir tank palet fabrikamızı Katar'a sattınız. Sattıklarınızın listesi 5 dakikalık konuşmaya yetmeyecek. Peki tüm bunları satıp yandaşlarınıza peşkeş çekerken, kaçak sarayınızın günlük masrafı 8 milyon iken, kapılarınızda 12 uçak öylece yatarken, yazlık, kışlık saraylarınızda sefa sürerken vatandaşa ne yaptınız? Önce az yiyin dediniz. Sonra porsiyonları küçültün dediniz. Suriyelilere 40 milyar dolar yardım yaptınız ama halka gelince kuru ekmek yiyorlarsa aç değiller dediniz. Kilo yerine taneyle alın dediniz. Tüm bunları utanmadan, arlanmadan vatandaşlarımıza derken siz ejder meyveli içecekleri yudumladınız. Vatandaşa çay fırlattınız, halimiz beter diyeni azarladınız. Sonra dış güçler, iç mihraklar dediniz. Siz bu ülkenin çocuklarını dahi ayırdınız. Kendi çocuklarınız sefa sürerken sizden olmayan çocuklar yatağa aç girdi. Kendi çocuklarınızı torpille en üst makamlara, kurumlara yerleştirirken sizden olmayan çocukların işsizlikten intihar edişine kayıtsız kaldınız. Korkuyla, baskıyla, kendi medyanızla halkı sindirmeye çalıştınız. Bu ülkede en az her gün bir kadın cinayeti yaşanırken ve katiller indirimli cezalarla hayatlarına devam ederken siz yüz binlerce çocuğun annesiz kalmasına göz yumdunuz. Ekonomiyi batırınca damat kaçtı. Enflasyon inmeyince Merkez Bankası görevden alındı. Yaptığınız her başarısızlığın yükünü vatandaşa attınız. Evet, artık açlığa, yoksulluğa, sefalete mahkum ettiğiniz bu halk sandık gününü bekliyor. Sata sata yediğiniz, yemekten doymadığınız günler bitiyor. Bu halk sizi seçimde güle oynaya sandığa gömecek ve Cumhuriyet Halk Partimiz iktidarında hukuk önünde ülkemize verdiğiniz tüm zararın bedelini ödeyeceksiniz.
Değerli milletvekilleri, bütçe görüşmelerinin gerçekten vatandaşlarımıza ve ülkemize hayırlı olacak günlerin en yakın zamanda gelmesini umut ediyor. İşsizliğin, yoksulluğun, açlığın olmadığı, emeklinin, öğrencinin, memurun, çiftçinin de işçinin de emekçinin de yaşam koşullarının refaha kavuşacağı, hiçbir çocuğun yatağa aç girmeyeceği ve hiçbir çocuğun indirimli cezalar nedeniyle
Buyurunuz efendim.
annesinden mahrum kalmayacağı, tacize, tecavüze sessiz kalınmayacak ve en ağır şekilde hukuki yaptırımların uygulanacağı korku imparatorluğuyla değil, sevgi imparatorluğuyla yönetilecek günlere kavuşmak dileğiyle hepinizi saygıyla selamlıyor. Geliyor gelmekte olan diyorum. Sağ olun.
Giresun Milletvekili Sayın Necati Tığlı. Buyurunuz Sayın Tığlı.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Gelir dağılımının sürekli bozulduğu, üretimin azaldığı, insanların sürekli yoksullaştığı, açlığa mahkum edildiği bir dönemdeyiz. Yeni adı Tayyip'i üzmeyen İstatistikler Kurumu olan TÜİK, yalanlarıyla işçiyi, memuru, emekliyi, asgari ücretliyi, çiftçiyi üzen bir kurum olmuştur. Kimse iktidarın yalanlarına ortak olarak halkımızı üzme yarışına girmesin. Ülke borç içinde, insanlar geçinemiyor, tencereler kaynamıyor, faturalar ödenmiyor. Sarayın sipariş ettiği enflasyon %21, oysa halkımızın gerçek enflasyonu çoktan %58. Ama şahsım hükümeti yok şu kadar büyüdük, yok bu kadar büyüdük, yok şahlanıyoruz, yok uçuyoruz. La Fontaine'den masallar, masallar, masallar. Bir de bu masallar yetmezmiş gibi işine gelmeyen her ekonomik ve her siyasi gelişte de yok birileri düğmeye bastı, yok dış güçler diyerek mağdur edebiyatı yapıyor. Allah aşkına bu düğmeye basanlar kim? Bu dış güçler kim? 2002 yılından beri çeşitli iç ve dış ittifaklarla bir olup Cumhuriyet kazanımlarını yok etmek ve değiştirmek için düğmeye basanlar mı? Aydınları ve muhalifleri sindirmek için yargıyı vesayet altına alan, mahkemelere hakim ve savcı atayan, asılsız iddianamelerle birçok kişiyi mahkum eden siyasi parti kim? Kim bunların yapılması için düğmeye bastı? Biz mi bastık, kim bastı bu düğmenize? Ordumuzun komuta kademesi tarumar edilirken, kumpas kurulurken, yönetici kadrolarına cemaatçiler, tarikatçılar getirilirken bu ülkeyi hangi siyasi parti yönetiyordu?
Bu dış güçler ve düğme masalları yatsıya kadar yanan mum misalidir ve ilk genel seçimlerde tamamen sönecek ve tarih sayfalarında yerini alacaktır. Siz her zaman yalanlara dayalı propaganda yaptınız ve bu ülkeyi Londra'daki tefecilere borçlandırdınız. Siz bu ülkede ihaleleri dolarla yaparak zararı millete, kazancı çetelerinize fatura ettiniz. Siz asgari ücretlinin, emeklinin, işçinin cebinden parasını, sofrasından ekmeğini alarak insanları açlığa mahkum ettiniz. Siz önce bu ülkenin kefen parası denilen ihtiyat birikimlerini hiç ettiniz. Sonra da Merkez Bankası'ndaki 128 milyar doları çetelerinize sattınız. Siz gençlerin hayal kurma gücünü çaldınız. Gençlerin geleceğini, hayal kurma gücünü, gençliklerini çaldınız. Siz fakir fukaradan, garip gurebadan aldığınız vergileri yandaşlarınıza, çetelerinize ve tefecilerine dağıttınız. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi bu ülkeyi hem ekonomik hem siyasal anlamda sınıfta bırakmıştır. 2018 yılında yetkiyi verin dediğinizde dolar 4,5, euro 5,5 liraydı. Bugün dolar 14, euro 16 liraya dayandı. Benzin 6 liraydı, bugün 10 liraya geçti. 5 litre ayçiçek yağı 42 liraydı, bugün 135 lira. Et, süt, yumurta, çay, çorba hepsinin fiyatı 3-4 kat arttı. 2017 yılında dünyanın en büyük 17. ekonomisiydik. Bugün 21. sıraya gerileyerek kadro dışı kaldık. İşte bakın görün, yetki alanların yetkinsizliği ve bilgisizliği ülkemizi ne hallere getirdi. Teşekkür ederim. Birazdan da TÜİK'ten bahsedelim. TÜİK'e göre Süleyman Soylu insan hakları savunucusu. TÜİK'e göre Mustafa Varank şu an Mars'ta. TÜİK'e göre Fatih Dönmez şu an meclis bahçesinde çıkan dünyanın en büyük petrol kuyusunun başında. TÜİK'e göre Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin Nobel Ekonomi Ödülü var. TÜİK'e göre Merkez Bankası'nda 260 milyar dolar var. TÜİK'e göre Norveç hasta, İsveç yasta, Danimarka iflasta. TÜİK'e göre bizim emeklilerimizin tek derdi tatili İtalya'da mı yapalım, Yunanistan'da mı yapalım? TÜİK'e göre bizim memurumuzun tek derdi eve alınacak ikinci arabanın markasının kavgası. TÜİK'e göre bizim çiftçimizin tek sorunu para bolluğundan yatıracak banka bulamamak. TÜİK'e göre Amerika Birleşik Devletleri bizi kıskandığı için patlıyor, Kanada çatlıyor. TÜİK'e göre Katar bizden para dileniyor. TÜİK'e göre Alman, Fransız doktorlar ülkemize gelmek için can atıyor. TÜİK'e göre ilk 500 üniversiteden 200'ü bizde. Ve sayın milletvekilleri aramızda kalsın, galiba TÜİK'e göre Sayın Cumhurbaşkanımız.
Buyurunuz efendim.
Sayın Cumhurbaşkanımızın diploması var. TÜİK'e göre demokraside zirvede, kadın haklarında en önde, insan haklarında nirvanadayız. TÜİK'e göre Messi Türkiye'ye gelmek için yalvarıyor, Ronaldo burada olmak için ağlıyor. TÜİK'e göre Hagi Galatasaray'da, Alex Fenerbahçe'de. İşin aslı sayın milletvekilleri, bu TÜİK bile gelmekte olan geliyor diyemiyor. Çünkü her yalanın mumunun söneceği bir vakit vardır. Ve o vakit geldiğinde TÜİK'in söyleyeceği yalanlar bitecek, Cumhuriyet Halk Partisi'nin söyleyeceği gerçekler başlayacak. Yani yandaş TÜİK yayını son bulacak, halkçı TÜİK yayını başlayacak. İşte o gerçek sadece TÜİK'i değil, size dahil tüm Türkiye'yi aydınlatacak diyorum. Genel kurulu saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
İstanbul Milletvekili Sayın İbrahim Özden Kaboğlu. Buyurunuz Sayın Kaboğlu.
Sayın Başkan, Divan, milletvekilleri, değerli yurttaşlar. Hazine ve Maliye Bakanlığı bütçesi vesilesiyle 2 yıldır görüşmelerin başlangıcındaki bakanların bütçe görüşmelerinin sonunu getiremediğine derinleşen kriz ortamında tanık oluyoruz. Hukuksuzluğa dayalı siyasal istikrarsızlık o denli açık ki bakanlık değişimi bile af talebi ve af kabulü gibi tamamen anayasa dışı kavramlar ile gerçekleştiriliyor. Bu istikrarsızlık nedeni tek kişi projesi olarak baskıcı OHAL koşullarında dayatılan 2017 anayasa değişikliğidir. Demokrasinin olmazsa olmazları kaldırıldı, ortak akla dayalı bütün siyasal karar düzenekleri de silindi. 2018 bütçe görüşmelerinden beri bu acı gerçek devlet kurumlarının işleyişinde asgari dayanışma, eşgüdüm ve işbirliği yokluğunda görülmektedir. Bakanlıklar ve bakanlıkların faaliyet alanlarında kurgulanan paralel saray politika kurulları arasındaki kopukluk bütçe görüşmelerinde bir kez daha doğrulandı. Teşkilat politikalarına dahi hakim olamayan atanmış bakanların bu dağınıklığı örtme çabası da bütçe sunuş tarz ve üsluplarıyla gözler önüne serilmektedir. Bütçe görüşmelerinin amacı bakanların propaganda yapması ya da vekillere hakaret etmesi değildir.
Haklarındaki suç isnatlarının gündeme gelmesini engellemek amacıyla saldırganlaşan bazı bakanların ve Cumhur İttifakı'nın onlara arka çıkan vekillerinin genel kurul düzenini bozan söz ve eylemleri meclisin bütçe hakkını gasp eden tek kişilik yürütmenin ulusal egemenliğe yabancılığını bir kez daha kanıtlamaktadır. Siyasal, idari, akçasal ve çevresel yetkiler bütünü bir kişide toplanırken o kişinin en yakınındaki birimler darmadağınık durumdadır. Bu sistemsizlik bakanlıkları sarayın idari birimlerine indirgerken kendi birim yöneticilerini bile atayamayan bakanlar muhalefetle çatışmak amacıyla anayasal temeli olmayan bir özgüvenle hesap vermek için geldikleri genel kurulda kendilerini siyasal aktör sanıveriyorlar. Ama şu da bir gerçek, bakanlıklarla saray temsilcileri arasında tam bir kopukluk söz konusu. Aralarındaki tek söylem ortaklığı ise şefe referans, sadakat ve itaat, hukuka ve halka değil. Cumhuriyetin kalbinde yer alan kamu yararı çatısı biatçı bir şahsi bekacılar zümresince yıkılmış durumda. Sadakati hukuka değil, siyasi varlıklarını bir şahsa mutlak biata dayandıranlara anayasa andı ve egemenlik kayıtsız şartsız milletindir cümlesiyle başlayan madde 6'yı hatırlatmak gerekir. Sayın vekiller, devlet yönetimi hukuki yapı ve iktisadi düzen arasındaki ilişkinin merkezinde yer alır. İnsan haklarının ve iktisadi refahın anayasal güvencesi, kuralı koyan yasamanın, kuralı uygulayan yürütmeden ayrı olması, uyuşmazlıkları çözen yargının da bağımsız olmasıdır. Erkler ayrılığını ve yargı bağımsızlığını sönümlendiren, bütün erkleri doğrudan ya da dolaylı olarak uhdesinde toplayan parti başkanlığı yoluyla devlet başkanlığı ve yürütme, iktisadi liberalizme değil ama bir vahşi kapitalizme, bir yolsuzluk ve yağma düzenine ivme kazandırdı. Bunların başında çevre yağması ve kamu ihale kanunu delik deşik edilmesi gelmekte. Bu partizan süreç aynı zamanda kamu hizmetine girmede eşitlik ilkesini ortadan kaldırarak Cumhuriyet'in özünde yer alan fırsat eşitliğini de yok etti. Merkez Bankası'ndan TÜİK'e uzanan uzman kurumları da güdümüne sokarak özellikleri bir yana varlık nedenleri üzerine halkın bilgilenme hakkını bile yok eden keyfi yönetim, tıpkı anayasal düzeni yıkmak için yaptığı üzere bekasını da bilgi kirliliğiyle
Buyurunuz efendim.
Budur. Türkiye'yi tarihinin en büyük ve yaygın yoksulluğuna sürükleyen tek kişilik yürütme, bir zamanlar kendisinden en çok mağduriyet ürettiği Milli Güvenlik Kurulu'nu da araçsallaştırarak ekonomik kurtuluş seferberliği ilan etti. Milli Güvenlik Kurulu'nu ekonomik krize alet eden ancak anayasal bir kurul olarak üretici ve tüketici temsilciler, örgütleri temsil eden Ekonomik Sosyal Konseyi 12 yıldır toplamayan bir anlayışın müsebbibi olduğu felakete çözüm üretebileceği düşünülebilir mi? Adil bir iktisadi düzen ve devlete güven ancak hukuk güvenliğinin ve bağımsız yargının olduğu bir siyasal yapıda geçerli kılınabilir. Bu itibarla sorunların kaynağı olan ve sürdürülemezliği defalarca kanıtlanan tek kişi yönetimini savunan ve yürürlükteki anayasaya bile saygı duymayanlar